Okey.
Bugün sizlere Nasreddin Hoca ve değerlerimiz konulu güveni tiyatro haline getirdik ve sunacağız. Bir kırtasiyeci varmış. Bu kırtasiyecinin sahibi Selin Hanım'mış. Selin Hanım'ın bir de kızı varmış. Onun adı da Deniz'miş. Mahalleye yeni birileri taşınmış. Bu mahalleye yeni taşınan kişiler Selin Hanım'ın dükkanına gelmişler. E, merhaba, biz e, bir tane tahta kalemi alacağız.
Tamam, hangi renk?
Fark etmez.
Tamam, pembe bakalım size.
Tamam, ne kadar?
Ee, olarak
İki lira. İki lira, biz bunu borç olarak yazdıracaktık.
Tamam. Adınız?
Bilge. Tamam, teşekkürler. Görüşmek üzere. İyi günler.
Alara Hanım ve kızı Özge her gelişlerinde borç yazdırmışlar. Ara, Alara Hanım ve kızı Özge bir gün gelip borçlarını sormuşlar.
Ne zaman getirecekler bize? Ah, geldiler. Sonunda. Annemin bana yaptığı borç ne kadar?
Bakayım. Toplam elli T L. Buyurun.
Teşekkür ederiz.
Bir şey değil. İyi günler. İyi günler.
Hayırlı işler. Sağ olun. Bu da bir Nasreddin Hoca'nın güven ile ilgili fırkasına benzer tiyatrodur.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.